Hatice Hanım, bir haftada beş kilo vermem lazım.
Bir haftada beş kilo vermen lazım. Evet, eğer bir haftada sen beş kilo verebilirsen o zaman yani dünyada herhalde hiç kilolu hiçbir insan kalmazdı. Hatırlarsan geçenlerde bir tane vefat eden üç yüz kilo olan bir beyefendiyi Allah rahmet eylesin diyelim öncelikle asansörle indirmek zorunda kaldılar.
Evet.
Eğer böyle bir durum olsaydı açıkçası şu anda dünyada kilolu veya obez hiçbir insan kalmazdı. Herkes çok zayıf olurdu ve
Ama internette her yerde var. Bir haftada beş kilo, üç günde beş kilo, hatta iki haftada yirmi kilo verdim falan gibi.
yani evet. Evet. Şimdi bir haftada beş kilo verebilir misin? Sen verebilirsin. Yani beden kitle indeksi çok yüksek olması lazım. Yani bir haftada beş kilo verebilmesi için. Yani bu morbid obez dediğimiz insanlarda görülen bir şeydir. Mesela bu bariyatrik cerrahide mesela çok hızlı kilo veriyorlar. Ama onlarda da işte yüz altmış kiloyla başlıyorlar, yüz yetmiş kiloyla başlıyorlar. Çok düşük kalorili bir besin yapman lazım. Çok kısıtlı bir besin yapman lazım. Kaloriyi çok az alman lazım. Bu türlü durumlarda bir haftada beş kilo çok yüksek kilodaysan verebilirsin ama çok fazla kilosu yoksa bir beş kilo ya da on kilo falan fazlalığı olan bir kişi bir haftada mümkün değil beş kilo veremez. Bu zaten çünkü matematiğe, fiziğe aykırı bir şey.
Evet.
Yani düşünsene bir kişinin beş kilo verebilmesi için ortalama olarak haftada elli bin kalori gibi bir açıklığını bırakması lazım. Bu mümkün değil yani. O kadar kaloriye.
Yani normal günlük yemesi gereken üç bin kalori ise
Ya şöyle söyleyeyim. Mesela yani bir bayanı düşünelim. Ortalama olarak işte bir altmış ki-, boyunda olsun. İşte otuz beş yaşında olsun. Kilosu da yetmiş beş kilo olsun.
Hı hı.
Bunun ortalama olarak günlük harcayacağı enerji en fazla iki bindir. Spor yapıyorsa ve çok yoğun bir spor yapıyorsa üç bine bile ulaşamaz bir bayan.
Hı
Yani bu kişinin ortalama olarak maksimum, e, açık bırakabileceği şey günde beş yüz kalori olsa iki bin kalori açıklığı bırakır. O da haftada iki kilo verir. Peki biz niye bunları tasvip etmiyoruz? Bunlarla ilgili çok fazla diyet öyküleri var. Yani popüler diyetler var. bin sekiz yüzlü yıllarda bunlar araştırılmış. E, bununla ilgili çok fazla diyetler yapılmış. Ama sonuç olarak geldiğimiz zaman şuna bakılmış. Bunlar bir kere su kaybediyor.
hı.
Vücut buna karşı çıkıyor. Niye karşı çıkıyor? Mesela kilo almaya karşı çıkmıyor dikkat edersen.
Evet, hiç karşı çıkmıyor.
Yani düşünsene yani dört yüz kiloya çıkıyor, beş yüz kiloya çıkıyor yani. Ama kilo vermeye vücut karşı çıkıyor. Çünkü vücut, e, canlılığını sürdürebilmesi için, e, bu kilo almaya ihtiyacı var. Ama kilo vermeye başladığında vücut kendisine direkt olarak kıtlığa alıyor. Çünkü ölüm tehlikesiyle karşılaştığı için.
Yani kişi mesela üç hafta boyunca aç kalıyor, dört hafta boyunca aç kalıyor ve hiç kilo veremiyor. Özellikle bu çok kısıtlı diyet yapıldıktan sonra bir önce ilk başlarda çok hızlı kilo veriyor, veriyor, veriyor ama ondan sonra duruyor. Ee, yani vücut da buna hayır diyor.
Hı hı.
Ee, varsayalım ki hadi verdin. Yani yakın tarihte bir gitmen gereken şey vardı. Ee, düğünün vardı ve sen işte bir haftada gittin, iki kilo verdin, üç kilo verdin.
Düğün var.
Ee, ama sonuç olarak ne olacak? O kilo sana, e, yani üç kilo verdiysen beş altı kilo olarak geri dönecek.
Niye ben normale döndüğümde hemen yediğimde bu aynı kalori olarak sayılmayacak mı?
Öyle işte, yani vücutta o kadar çok enteresan ki, e, mesela normalde sen iki bin kalori harcıyorsun. Vücudun iki bin kaloriyi aldığı zaman aynı kiloda kalması lazım değil mi?
Evet.
Aslında matematik bu. Ama sen beş yüz kalorilik, iki yüz kalorilik çok düşük kalorili diyetler yaptığında iki kiloyu verdin, üç kiloyu verdin diyelim ki. Arkasından gittin iki bin kalori aldın. Hop onu hemen sana üç dört kilo olarak geri getiriyor. Çünkü metabolizma hızını yavaşlatıyor. Hepimizin bir metabolizma hızı var. Bu metabolizma hızı da sen uyurken harcıyor.
Hı.
Yani bunu şu anda ben konuşuyorum. Bunun için, e, bir enerjiye ihtiyacı var vücudun. Oksijen için enerjiye ihtiyacı var. Vücuttaki kalbin çalışması için, safra kesesi için, yani içeride bir sistem var. Ve sen bu sisteme diyorsun ki, e, ben sana şu anda enerji vermeyeceğim, sen yağ depondan harca. Mantıken gidip o enerji açıklığında yağ deposuna gitmesi lazım. Ama o yağ deposuna gitmiyor, kasını harcamaya başlıyor.
Hı.
Çünkü diyor ki, e, yağ depoma ihtiyacım var. E, çok önceden bu, e, milyarlarca yıl önce bir, e, dünyada kıtlık yaşandı ve canlılığını idare edebilmesi için ancak metabolizmasını yavaşlatarak canlılığı sürdürdü. O yüzden de metabolizma hızını yavaşlatıyor. Sen oraya bir pasta koyduğunda, işte bir tatlı koyduğunda ya da normal bir beslenme koyduğunda çok hızlı bir şekilde geri kilo alıyor. O yüzden de hani çok hızlı kilo vermeleri açıkçası, e, ben tasvip etmiyorum.
Hı hı.
Hatta diyorum ki normalde şu anda bir ayda sana üç kilo verdireceğim. Bir ayda üç kiloyu çok küçümsüyorlar. Hani bu çok az diyorlar. Ama diyorum ki benim verdirdiğim bir ayda üç kilo verdiğin zaman bu çok ciddi anlamda sana bedensel incelme yapacak. Çünkü ben bunu yüzde yüz yağdan verdiriyorum.
Hı
Yani bu sana çok az gelebilir ama bu uzun vadede düşündüğün zaman üç ayda üç kilo verdiğinde on ayda sana otuz kilo yapıyor. Ve sen bu kiloyu verirken çok zorlanmıyorsun, aç kalmıyorsun, daha yavaş veriyorsun. Bazen aralarda mesela çok sıkıldıkları zaman biraz mola veriyorum. O hafta mesela kilo verdirmiyorum. Bazen serbest günler yapıyorum. Bunu yapmamdaki sebep çünkü insanoğlusun, birçok yerde yiyeceklere maruz kalıyorsun. Seni çok fazla sabote eden insanlarla maruz kalıyorsun. O zaman ne yapıyorsun? Programı bu çok kısıtlı diyetlerde kısa bir süre yapıyorsun. Çünkü sürdürülebilen bir program değil bunlar.
Kesinlikle.
Kısa vadede tekrar eski beslenmene geri dönüyorsun. Ama biz eski beslenmene dönmeden sana aslında beslenmeyi öğretmek gerekiyor burada. Ee, hangi besini ne zaman yemen gerekiyor? Hangi besini neyle nasıl yemen gerekiyor? Vücudun bu besini kullanabiliyor mu, kullanamıyor mu? Yani aslında burada böyle bir araba gibi düşünmek lazım. Yani arabanın benzinini koyuyorsun, yağını koyuyorsun, suyunu koyuyorsun, öyle değil mi?
Hı hı.
Ona ciddi bakım yapıyorsun. İşte belli bir servis zamanı geldiği zaman onu bakıma götürüyorsun. İşte aynı bakımı da senin bedenine yapman gerekiyor.
O zaman kısıtlı diyetler, hani böyle bir haftada beş kilo verelim gibi bir diyete kalkışırsak conta mı yakıyoruz?
Aynen. Yani vücudu hasara uğratmış oluyorsun ve ba- benim zaten çoğu kişi, e, ben mesleğimde otuzuncu yılımı tamamladım. Çok insanı zayıflattım. E, çok zayıflatmanın bir e, başarı öyküsü olmadığını fa- gördüm. Çünkü insanlar tekrardan eski beslenme alışkanlıklarına çok kolay geri dönüyorlar. O yüzden benim hedefim de çok kilo verdirmekten ziyade daha çok kaybedilen ağırlığın korunmasına yönelik.
Ama herkesin aklında şöyle bir şey var. İşte bir ay diyet yaparım, sonra bir sene rahat ederim gibi bir düşünce var.
Hı hı. İşte o bir ayda yaptığın o çok kısa zamanda hemen bunun e, oluşmasını istiyorsan bunu vücudun müsaade vermiyor. Sen orada bir irade savaşı veriyorsun. Çünkü şu anda insanlar geriye dönüp bunları yapan insanlar artık metabolizması bozulmuş, şöyle geliyorlar. Hocam ben eskiden çok kolay kilo veriyordum. Biraz yemesem hemen aç kalsam hemen kilo veriyordum. Ama şimdi aç kaldığım halde kilo veremiyorum. Ben de mesela onlara diyorum ki artık metabolizmanı yavaşlattın. Metabolizmanı yavaşlattığın için vücut sana tekrardan aynı noktaya gelmemek için artık yağını verdirmemeye çalışıyor.
Hmm.
O yüzden de bu tarzdaki e, e, yöntemler tercih ettiğimiz yöntemler değiller. Bir de yani neden ben bunu yapmayayım ki? Yani Benim için aslında daha iyi bir şey değil mi Umutcan? Geliyor bir haftada beş kilo verdiriyorum, ayda yirmi kilo verdiriyorum. Oo, herkes mesela sıraya girer değil mi? Yani ama sonuçta ben bunun bir mesleğini okudum. E, bunun bir okulunu okudum, bilimini okudum. Yani bilimsel burada çalışıyoruz. Yani diyetisyen demek de zaten anlamı bu. Ben zaten söylüyorum. Yani aç kalacaksan bana niye geliyorsun? Aç kalacaksan niye bana para? Yani hem aç kalıyorsun hem bana para veriyorsun. Ondan sonra yani bunun için bana gelmene gerek yok diyorum. Bana geleceksen ben sana yemek yemeyi öğreteceğim. Bana geleceksen ben senin vücudunun ne zaman aç kaldığını, vücudun hangi besini yediğinde yağını harcadığını, hangi besin sana iyi geliyor, hangi besin sana iyi gelmiyor, ben bunları sana göstereceğim. Yoksa yani internette her tarafta bir sürü şeyler var.
Mucize bitki çayları var.
Ee, benim de bilgisayarımda yirmi bin tane diyet listesi var yani. Mesela on sene önce bana gelmiş ya da üç yıl önce gelmiş, başka bir problemi olmuş veya hamile kalmış, işte tekrardan kilo almış. E ben ona onu böyle listeleri var mesela ama tekrar geliyor. Neden? Çünkü vücudu farklılaşmış, başka bir şeye ihtiyacı olabiliyor. Onları sonuçta tespit ediyorsun. Bu iş bu kadar kolay olsaydı o zaman biz niye bunun okulunu okurduk? dört yıl okuyoruz. Yani dört yıl okuyoruz, bir de üstüne sürekli okumaya devam ediyoruz.
Bitmiyor değil mi?
Yani bitmiyor tabii ki. Ama sen burada eğer gelip de sürekli bir pazarlık yapmaya çalışırsan ve çok kısa zamanda, ben de isterim çok kısa zamanda bunun olmasını ama vücut buna müsaade vermiyor. Bir de tartıyla bu kadar şey yapmayın, yani o bir sayı, bir rakam. Yani siz bedensel incelmenize bakın. Mesela bir tane danışanım vardı, bir ayda on kilo verdi. Dedim ki erkekti, ben hiç beğenmedim bu verdiğin kiloyu dedim.
Hmm.
Niye hocam dedi. E dedim yağdan sadece üç kilo gitmiş, sen benim verdiğim listeyi yapmamışsın dedim.
Kastan yedi kilo gitmiş.
Evet. Yani sen dedim bunu tekrar geri alacaksın. O yüzden bu hafta sana kilo verdirmeyeceğim dediğim de mesela danışanlarım oluyor.
Ha.
Bir anda böyle bir gaza geliyorsun. Bir anda hemen bir an önce böyle bir karar veriyorsun. Ama bu bir ayda mı aldın sen bu kiloyu?
Değil mi? Yıllar sürdü.
E yani şimdi on kilo aldıysan ya da bir on beş kilo aldıysan bunun bir, bir ayda almadın. E bir ayda al-, almadığın bir kiloyu niye bir ayda vermeye çalışıyorsun? Bir de niye kendine bu eziyeti yaşatıyorsun? E, sonrasında binge eating dediğimiz tıkınırcasına yemek yeme başlıyor. Ondan sonra yeme bozuklukları başlıyor. Yeme bozuklukları zaten burada oluşuyor. Ama senin bu davranış kalıbını hayatına geçirmen gerekiyor. Yani mesela sen cips yiyorsun değil mi? Bu senin en büyük alışkanlıklarından bir tanesi. Kola içiyorsun.
E, kiloyu veriyorsun, kilo verme dönemine kadar kola da içmiyorsun, cips de yemiyorsun.
Sonra tekrar başlıyoruz.
Ama bitiyor. E, nasıl olsa kilo verdim deyip ondan sonra yine kola içmeye başlıyorsun, yine cips yemeye başlıyorsun. Tekrar aynı noktaya gidiyorsun, doğru mu?
Doğru.
O yüzden de burada uzun vadede sürdürülebilir ve alışkanlık kazanacağım bir sistem olması gerekiyor. Ama bu tabii ki biraz uğraştırıyor yani sabır gerektiren bir şey bu.
Ya çayı şekersiz içmek gibi aslında. Ben mesela çayı çayda şekeri bıraktığımda ilk başta çok zorlandım.
Hı hı. Evet.
Sonra ama artık şekerli içememeye başladım.
Sonra alıştı. Şekerli içememeye başladı.
Bir alışkanlık haline geldi.
İşte burada planlamak da mesela yani davranış değişikliği, davranış değişikliği diyoruz mesela.
Mesela
Davranış değişikliği nedir? Şimdi e, sen mesela çikolata almak için muhakkak bir yere gidip uğrayıp çikolatayı alıyorsun ama bir sebze ya da bir salata için mesela uğramıyorsun.
kesinlikle
Yani ya da bir yoğurt için uğramıyorsun ya da bir ekmeğin, bir tam buğday ekmeği e, evinde bulundurmuyorsun. Ama o evde bir cips bulunduruyorsun, o evde bir kola bulunduruyorsun, o evde bir bisküvi bulunduruyorsun ya da hiç erinmiyorsun, gidiyorsun tatlı almaya gidiyorsun ama bir sebze alışkanlığı kazanmıyorsun aslında. Yani ama buradaki kazandığın, şimdi sen şurayı çok iyi bilmek gerekiyor. Vücudunuz siz nasıl e, ne verirseniz size onu yaptırıyor. Yani iyiyi verirseniz iyiyi devam ettiriyor, kötüyü verirseniz kötüyü devam ettiriyor. Hani yatıyorsun böyle, yattıkça seni tembelleştiriyor ya, yürüdükçe yürüme ihtiyacı hissediyorsun, yattıkça yatasın geliyor. İşte bu besinler de yedikçe yiyesin geliyor, yedikçe yiyesin geliyor. Ama ne yapıyor? İşte bu besinler sen böyle paketli gıdalar yediğinde, şekeri çok fazla yediğinde, e, sebze yemediğinde, salata yemediğinde orada senin bağırsaklarındaki bakterileri, kötü bakteriler artmaya başlıyor ve iyi bakteriler ölüyor.
yok oldu.
Bu mesela aynı zamanda seni kronik hastalıklara karşı, kronik hastalıklara karşı e, açık hale getiriyor. E, aynı zamanda hızlı kilo almana sebep oluyor.
O yüzden en önemlisi sağlık. Bir haftada beş kilo vermeyelim.
E, ben ben açıkçası verdiğim beslenme programlarının bir diyet olduğunu hiçbir zaman düşünmüyorum. Hatta bana soruyorlar, hocam siz ne yiyorsunuz diyorlar. Ben bu soruya çok garip geliyor Umutcan bana. Yani sen ne yiyorsun diye so- soru, e ben sana ne veriyorsam onu yiyorum. Sebze yiyorum, salata yiyorum. Yor hocam siz çikolata yemiyor musunuz? Vallahi diyorum yani bana yurt dışından çikolata getiriyorlar. Çekmecelerde duruyor, altı ay duruyor, yemiyorum. Niye yemiyorum biliyor musun Umutcan?
Niye?
Yani yememem gerektiği için değil, vücudum bunu istemiyor.
Ha.
Burası önemli bir şey.
Artık o sizin için bir şey doğal.
Ama vücudun sebze yemek istiyor. Niye? Bakterim bunu istiyor.
Hmm. Beni çok
Yani şeker yemedikçe yemedikçe oradaki o kötü bakteriler azaldığı için ve iyi bakteriler arttığı için aynı sen çikolataya nasıl aşeriyorsan sebzeye aşermeye başlıyorsun. O yüzden de benim verdiğim beslenme aslında herkesin yapması gereken bir beslenme şekli.
Hmm.
Yani burada zayıflamak için kullanılan bir beslenme şekli olduğunu hiçbir zaman için kabul etmiyorum. Çünkü bu aslında işte Akdeniz diyeti deniliyor. Akdeniz diyeti herkesin yapması gereken bir beslenme şekli. Ee, senin vücudunun yeterli ve dengeli beslenme ihtiyacı var. Demire ihtiyacın var, B on ikiye ihtiyacın var, çinkoya ihtiyacın var, B bire ihtiyacın var, B ikiye ihtiyacın var, B altıya ihtiyacın var. Senin mi sadece? Sen kilolu olduğun için mi buna ihtiyacın var? Hayır, herkesin buna ihtiyacı var. Sen zayıfsın. Zayıf olduğun için senin tatlı mı yemen lazım? Hayır. Bu doğru bir veri değil. Sadece bu noktada senin beslenmende sana verilen alışkanlıklar, erkenden kazandığın alışkanlıklara göre bir beslenme şeklin olmuş. Bu beslenme şeklin daha sonra sana zarar vermeye başlamış. Ama sen istiyorsun ki bunu bir anda hemen e, çözeyim istiyorsun. Ama sen onu step step gitmen gerekiyor. Kademe kademe, yavaş yavaş. Yeri geldiğinde biraz kilo verirsin, sonra biraz durursun, ondan sonra tekrar, ama uzun vadeye yay bunu. Çok kısa vadede bunu yapmaya çalışma ve bunu artık bundan sonra geriye dönme. Buradaki en önemli nokta bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, yorumlarınızı bekliyorum, sorularınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.